Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda kripto paralar çok gündeme geldi. Bitcoin yükselişinden dolayı. Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesini gördüğünden dolayı insanlar merak edip araştırmaya başladılar. Haliyle kripto paralar gündeme gelmiş bulunmakta. Kripto para sektörüne ilk adım atmak için size önerdiğim bir tane borsa var. Kolay arayüzüyle para yatırma ve çekme seçenekleriyle en hızlı şekilde yapabileceğiniz bir borsa. Bunun için videonun açıklama kısmında linkini vereceğim. Bu linkten üye olduğunuzda ömür boyu %10 komisyon indirimi kazanmış olacaksınız. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu bölümde ilk etapta isterseniz e-posta adresinize kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz cep telefon numaranıza kayıt olabilirsiniz. Bu işlemler basit zaten. Binance hesabınızı oluşturup uygulamayı indirdikten sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu etapta herkesin aklındaki soru, ben buraya nasıl para yatırırım veya nasıl para çekerim Türk lirası olarak. Bunun için sizlere bir tane Papara hesabı açmanızı öneririm. Papara ile anında para yatırıp ve anında Türk lirası olarak para çekebilirsiniz. Diğer bir yöntemle Paribu ve BTC Türk gibi borsalardan Türk lirası ile almış olduğunuz coin'i veya token'ı buraya aktarabilirsiniz. Papara ile yatırım yapmak için yatırma bölümünden bizim ihtiyacımız olan nakit, yani Türk lirası. Burada bulacağımız sekme Türk lirası olacaktır. Burada Papara seçeneğini tıkladığınızda Papara hesabınıza para varsa istediğiniz miktarı buraya %1 komisyonla aktarabilirsiniz. Papara hesabınızdan buraya Türk lirası aktardığınızda isterseniz Türk lirasını USDT yani Tether'a çevirebilirsiniz. İsterseniz de Türk lirası işlem çifti açık olan coinleri satın alabilirsiniz. Bunun için arama yerine TR'ye yazalım. Burada Türk lirasıyla satın alabileceğimiz coinler çıkmaktadır. Eğer satın almak istediğiniz coin Türk lirası işlem çifti yoksa Türk lirasını buraya yine aynı şekilde TR'ye yazalım. TR'ye USDT. Burada Türk liranızı Tether'a çevirebilirsiniz. Para çekmek için yine cüzdanınızın çekme bölümünden nakit sekmesini seçiyorsunuz.
Türk lirası olarak Papara hesabınıza anında %1 komisyonla para geçmektedir. Burada miktarı yazıyorsunuz. Sonrasında cep telefonu doğrulaması veya e-posta doğrulaması ile beraber paranız Papara hesabınıza geçmiş oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Binance hesabı nasıl açılır, nasıl para çekilir, nasıl para yatırılır? Özetle bunlardan bahsettik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.